Kahramanmaraş'ta Özel Gereksinimli Çocuklar ve Aileleriyle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen söyleşide otizmde erken tanı ve müdahalenin önemi vurgulandı.
Ben araştırmacı, yazar, şair Hatice Güzel, Özel Gereksinimli Çocuklar ve Aileleriyle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Biliyorsunuz derneğimizin amacı toplumda özel gereksinimli çocuklarımızın ve ebeveynlerinin toplumda karşılaştıkları sıkıntıları, zorlukları bir nebze olsun aşabilmek, toplumda farkındalık oluşturabilmek, insanlarımızı bilgilendirmek, bilinçlendirmek adına, aynı zamanda kalıcı çözümlerinde faaliyete geçirilmesi adına kurulmuş bir dernek. Burada olma sebebimiz otizmde erken tanı ve müdahale konulu bir programımız. Biliyorsunuz 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü kapsamında biz de bu programı hazırladık. Otizmde erken tanı ve müdahale çok önemli. Profesör doktorumuz Hatice Altun da misafir olarak katıldı. Yani konuğumuz. İnsanlarımızın bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi, toplumun da daha farkındalık oluşturulması adına yapılan bir program. İnsanlarımızın bu programlara katılımı veya katılmama durumu ne kadar farkındalıklı bir toplum olduğumuzu gösteriyor. Yani bilgilendirici, bilinçlendirici programlara katılım tabii ki insanlarımızın da toplumun da biraz seviyesini de gösteriyor açıkçası. Bu bakımdan önemli. Bu da bize gösteriyor ki toplumumuzun daha çok yol kat etmesi gerektiğini gösteriyor. Daha çok böyle programların yapılması, bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi gerekiyor.
12 ay oldu babıldamıyorsa, 12 ay oldu parmakla göstermiyorsa ya da bay bay yapmıyorsa, 18 ay oldu tek kelimesi bile yoksa, 2 yaşına gelmiş iki kelimelik cümle kuramıyorsa ya da herhangi bir yaşta herhangi bir dil ya da sosyal beceri kaybı varsa bu çocuklarda alarm halinde olmamız lazım. Şimdi bazen çocuklarımızda konuşmadaki gecikme sonradan da başlayabiliyor. Aileler şunu söyleyebiliyorlar. Benim çocuğum 1 yaşındayken bir iki kelimelik kelimesi vardı ama bu çocuk 18 ay oldu, 24 ay oldu. Sonrasında gecikti şeklinde belirtebiliyorlar. %30 grup bu şekilde olabiliyor aslında. Yani sonradan gerilemeyle regresif otizm dediğimiz bir durum olabiliyor. Ama bu çocukların da aslında geriye dönüp baktığınız zaman tamamen normal gelişimsel süreç göstermiyorlar. Yani daha böyle silik belirtilerde aslında bu çocuklarda görebiliyoruz. Konuşma süreçlerine baktığımızda nasıl bir seyir izliyor normal çocuklarımız? İlk böyle 0-2 aylık dönemde refleks ağlamaları var. 2-5 ay arasında agulamaları var. Babıldama dediğimiz bab bab ba de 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 dediğimiz dönem 4-8 aylık dönemde. Anlamlı kelimelerini 8-18 aylık düzeyde kurmakta.
Yani 1 yaşında bir çocuğun anne baba demesini bekliyoruz aslında. Cümle kurması da 18-24 ayı buluyor. Klinik özelliklerine baktığımız zaman bu çocukların klinikleri birbirlerine farklılık gösterebilir. Temel belirtiler aynı, sosyal iletişimdeki yetersizlik aynıdır. Ama hani belirtilerin ortaya çıkması veya şiddeti her çocukta farklılık göstermektedir. O yüzden ayrıntılı bir psikiyatrik muayene çok kıymetli.